Merhabalar sevgili takipçilerim. Yeni bir çalışmada sizlerle birlikteyim. Bu video serimizde runner ve çok şık bir masa örtüsü çalışacağız sizlerle birlikte. Umarım güzel bir çalışma yaparız hep beraber. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi çalışacağımız bu şık masa örtüsü için gerekli olacak malzemelerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. yüz altmış santim eni kumaşımızın şöyle keten bir kumaş, hafif ışıltısı olan, biraz etamine benzeyen ama daha ince gözenekleri ve dokusu olan bir kumaş. bir altmış santim eni, boyu da iki yüz elli beş santim. Benim ihtiyacım olan ölçü bu. Eğrilikleri düzeltilmiş olarak ben size ölçü verdim. Buna uygun olarak kullanmayı, kullanmayı düşündüğüm e, organze ya da tül zemine şu şekilde otantik desenleri olan dantel e, mevcut bende. Bunu kullanacağım. Bunun miktarı e, masanın ölçüsüne göre değişebiliyor arkadaşlar. O yüzden bir top almanızda fayda var. Buna uygun floş ipim var. Dantelin içindeki e, renge uygun. Yine e, masamın kumaşına uygun bobin ipim var. Bunlar hazırsa e, ölçülerimizi sizlere verebilirim. Şimdi sizler nasıl e, ölçü hesaplayacaksınız? Bu konuda size kısaca bilgi vermek istiyorum. Şimdi benim e, masam yüz santim eninde, yüz doksan santim, yüz doksan beş santim pardon boyunda. İç çizgimiz masamızın ölçüsü. Bu şekilde şema olarak size anlattığımda çok daha e, kavrama e, konusunda sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sözel anlattığımızda gerçekten e, anlaşılamayabiliyor. Bu yüzden görsel olarak anlatmayı ben daha uygun buluyorum. Şimdi yüz santim eninde ise masamız her yönünden yirmi beş santim sarkma payı bırakıyoruz. Bu sarkma payı isteğe göre değişebilir. Kumaşınızın miktarına göre değişebilir. Beşer santim yine her yönünden kıvırma payı bıraktım. Ee, şimdi benim elimdeki kumaş bir altmış santim eninde, yani yüz altmış santim eninde olduğu için ben, ben ancak beş santim kıvırma yapabileceğim. yüz santim masamın eni var. yirmi beş yirmi beş iki taraftan da kıvırma payı bıraktığımda yüz elli santim yaptı. Ve ben, bana her iki taraf için on santim kıvırma payı kaldı. Bunun da beşini bir kenarda kullanacağım, beşini bir kenarda. Aynı işlemi masanın boy ölçüsü için de kullanıyoruz. yüz doksan beş santim masamızın boyu, yirmi beş yirmi beş her iki tarafa kıvırma, e, sarkma payını bıraktık. Beşer santimde kıvrılma payını bıraktıktan sonra bize gerekli olacak miktar iki yüz elli beş santim boyunda kumaşa ihtiyacımız olacak. Bu benim ölçülerime göre arkadaşlar. Sizler kendi elinizdeki ölçüye göre her iki ölçüye, en ölçüsüne ve boy ölçüsüne artı elli, pardon altmış santim, beş santim kıvrımı payı yapacaksak artı altmış santim her iki ölçüye pay verdiğinizde ihtiyacınız olan kumaş miktarını bulmuş olacaksınız. Şimdi e, kumaşımızı aldıktan sonra mutlaka eğriliklerini düzeltmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, o şekilde işleminize başlamanızda fayda var. Bir sonraki işlemde görüşmek üzere. Gerekli miktarda aldığımız kumaşımızı öncelikle e, kesilen kenarlarında varsa eğrilikler bunları düzeltmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmek için kumaşın kenarını kenarına çakıştırarak, eğer sabitleme imkanımız varsa ben bunu ütü masasında yapmayı tercih ediyorum. Çünkü e, sabitleme şansım doğuyor. Masada e, kayma ihtimali çok yüksek normal kesim masasında. E, uzun bir kumaş olduğu için bunun e, uçlarını mutlaka bir şekilde sabitlememiz gerekiyor. Kenarını çakıştırdıktan sonra arkadaşlar e, birkaç yerden toplu iğneyi masaya batırarak bu şekilde kumaşımızı sabitledik. Daha sonra bakın bir hayli eğrilik var benim kumaşımda. Dik açı yaparak kumaşımızın eğriliğini öncelikle düzeltiyoruz. Cetvelimizin bir kenarını kumaş kenarımıza çakıştırarak doksan derecelik açıyı koruyarak cetvelimizle çizgimizi alıyoruz. Daha sonra kumaş katına tekrar cetvelimizin kısa kenarını çakıştırarak bu kez ters istikamette aynı çizgiyle çakışmasını sağlayıp kumaşımızın eğriliğini belirlemiş oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada olan fazlalığı keserek kat kaymamasına lütfen özen gösterelim keserken. E, o yüzden makasımızı çok fazla havaya kaldırmadan sabit bir şekilde kesim işlemini ve düzeltme işlemini yapıyoruz. Daha sonra kenar kısımlarını Makinamızda kenar temizliğini yaparak her iki kesilmiş kenarı kenar temizliğini yaparak bir sonraki işleme hazırlıyoruz. Kenar temizliklerini yaptığımız örtümüzün ters yüzünden köşe çalışmalarımıza başlayacağız bu aşamamızda. Şimdi ben altı santimlik kenar planladım. Ee, sizlere bir önceki açıklamamda beş santim demiştim ama altı santim e, yapmayı uygun gördüm. Şimdi altı santimlik kenar için on iki santim köşeden aşağıya her iki kenar üzerinde on iki santimlik işaretler alıyoruz. Birçok kez bu köşe çalışmalarını yaptık ama hatırlatma açısından sizlerle bir kez daha bunu paylaşmak istiyorum. Köşeden her iki kenar üzerinde on iki santimlik noktalarımızı aldık ve bu noktalarımızı cetvel yardımıyla düz olarak birleştiriyoruz. Belirlediğimiz bu çizgimizi köşeden, tam köşeden katlayarak çizgiyi çizgiye çakışmasını sağlayıp çizginin üzerinden toplu iğne takıyoruz arkadaşlar. Ben size şu köşeyi hazırladım. Tam çizgimizin üzerinden toplu iğne takıyoruz ama arka tarafından da kontrol ediyoruz. Diğer, e, devam eden çizgimizle çakışıp çakışmadığını kontrol ediyoruz. Eğer doğruysa işlemimiz, bir sonraki işlem yaptığımız bu, e, toplu iğneleme işinden sonra aynı hat üzerinden tel alıyoruz ve, e, pekiştirme yapıp başlayıp pekiştirme bitirerek makine çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi telimizi birazcık küçük almanızı öneriyorum. Çünkü biraz seyrek dokulu bir kumaş. E, makinede sıkıntı yaşamazsınız küçük, e, tel alırsanız. Köşelerinin makine çekimini tamamladıktan sonra paylarımızı yaklaşık bir buçuk santim kadar mesafe bırakarak kesiyoruz. Kumaş katına yaklaştığımızda her zaman yaptığımız gibi bir miktar verev keserek uçurma işlemimizi yapıyoruz. Ve paylarımızı ikiye açıp tırnak ütüsü dediğimiz işlemi yaptıktan sonra payımızı açık şekilde tutup Köşemizi çeviriyoruz. Şimdi köşelerimizin uçlarının muntazam çıkması için makaslarımızın ucunun kapalı olma koşuluyla bir miktar düzeltmemizi yaptıktan sonra payımız iç tarafta açık olma koşuluyla, neden açık olmasını e, istiyorum? Daha sonra e, kullanırken yıkayıp tekrar tekrar kullanım aşamalarında e, sorun yaşamayalım. Paylarımız açık bir şekilde toplu iğnemizi taktıktan sonra ütüleme işlemimizi köşe kısmında, sadece köşe kısmında yapabiliriz. Bu bir ön düzeltme işlemi. Daha sonra kalıcı ütüsünü tekrar yapacağız. Şimdi köşemizi toplu iğneli iken verev teyel yapmak istiyorum. Bunu yapma sebebim e, burada iç paylarımızı tutmak için, tutması için bir e, makine çekme işlemi yapacağız arkadaşlar. Bunun için paylarımızın ikiye açık halde iken şöyle dikişim ortada, sağdan bir santim kadar mesafeden batıp soldan yine bir o kadar mesafeden çıkarak şu şekilde verev teyel alarak içteki payımızın daha e, orantılı bir şekilde durmasını sağlayacağım. E, şimdi bunu diğer kumaşlarda yapmamıza gerek yok ama bu seyrek dokulu bir kumaş olduğu için ve masa örtüsü çok sık yıkandığı için bu anlamda daha uzun ömürlü kullanımını sağlamak amacıyla bu köşeden sizlere makine çekme işlemini göstereceğim. Ancak bundan önce yapmamız gereken kenarlarımızın makinesi, köşelerimizin makinasını çekip çevirdikten sonra kenarlarımızı altı santim kenar hedeflemiştik biz. Bu altı santimlik ölçümüzü ön yüzünden, kumaşımızın ön yüzünden çizgi alarak kıvırma yerimizi belirliyoruz arkadaşlar. Köşeye yaklaşabildiğimiz kadar altı santimlik mesafeyi koruyarak yaklaşıyoruz. Şu şekilde altı santimi koruyarak çizgimizi e, devam ettiriyoruz. Şimdi burada Bunu yapma sebebimiz örtümüzün ölçüsü büyük olduğu için bunu çizgi olarak veya bir işaret olarak belirlememiz gerekiyor. Eğer bunu yapmadan kıvırmaya kalkarsak istemediğimiz eğrilikler ya da görüntüler oluşabilir. Bakın altı santim işaretimizi aldıktan sonra bu işaretlerden isterseniz önce iğne takabilirsiniz veya direkt ütüleme işlemine geçebilirsiniz. Kıvırarak önce işaret aldığımız yerden ütüleme işlemimizi yapıyoruz. Tüm kenarlarının ve daha sonra teyelleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ben burada size farklı renk bir iple teyel aldım ki ön yüzünden de makinamızı çekeceğiz birazdan. Bunu yaparken sizlere kolaylık sağlaması adına farklı bir renk iple teyel alırsanız çok daha işleminizi kolaylıkla devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Dört tarafını teyelleyip hazırladığımız örtümüzün teyellediğimiz olan, teyellemiş olduğumuz kenarlarını şimdi zikzak dikişine benzer bir dikiş çeşidiyle tutturmaya çalışacağız. Niye zikzak dikişi tercih ettik? Çünkü seyrek dokulu bir kumaş, atması muhtemel olan bir kumaş olduğu için ve bu da çok yıkanabilecek bir ürün olduğu için bizler daha uzun ömürlü kullanabileceğimiz bir e, ürün hazırlamaya çalışıyoruz. Şimdi e, benim kullanacağım zikzak benzer dikişi e, daha önceki şeylerde e, makine tanıtımlarımda anlatmıştım. Paneldeki mavi ekranın sembolünü buradan tuşluyorum ve yapmak istediğim dikişin numarasını tuşladım ve şöyle zikzağa benzer bir dikiş. Tabii bunu ben birazcık e, genişliğini daraltacağım ve aralığını açmak istiyorum. E, şöyle bir nokta altı. dört nokta sıfıra bir nokta altıyı ayarladıktan sonra tabii ben bunun denemesini mutlaka e, bir e, deneme parçasında yaptım. İpliğimi taktıktan sonra tansiyon ayarımın ikide olduğunu lütfen unutmayalım. Ve bu şekilde e, telim ayağımın, aya, makine ayağının ortasına gelecek, hizalayacak şekilde köşeye kadar Köşeye kadar dikişimizi tamamlıyoruz. Şimdi burada köşeleri bir e, verevteyel almıştık. Bu verevteyel olan yeri aynı dikişle e, makine çekmek istiyorum. Bunun sebebi içteki payımızın her yıkamada dönüp deforme olmasını engellemek. Şimdi aynı şekilde köşenin ucuna doğru geliyorum ve aynı şekilde tekrar dönüp iğnem batık bir şekilde dönüyorum. Aynı işlemi köşemin bitimine kadar devam ediyorum ve işlemimi burada bitiriyorum. Şimdi e, neden iki kez çektik? İpimizi koparmamak adına git gel yaptık. Şöyle göstermek istiyorum çalıştığım köşeyi. E, kendi renginde ipi kullandığımız için herhangi bir e, görünme ya da e, rahatsız edici bir durum olmadı. Bu bizlere gerçekten kullanırken çok kolaylık sağlayacak ve kumaş atmalarını engelleyecek bir çalışma arkadaşlar. Kenar dikişlerini ve köşe dikişlerini yaptıktan sonra arkadaşlar bir ütü sürmeyi ihmal etmiyoruz dikişlerimize. Bu bir kural olsun çünkü ütü ve teyel her zaman çok önemlidir dikişte. Ütüledikten sonraki aşamaya geçtiğimizde çok daha <clears throat> rahat çalışmamız olacaktır. Şimdi dantelimizin genişliğine göre ben dantel yerleştirme yerimizi planlamak istiyorum. Bunun için benim dantelim yaklaşık on iki santim genişliğinde ve ben kenardan yaklaşık dört santim uzaklıkta bitmesini istiyorum dantelimin. Daha iyi görünmesini sağlayacağım bu şekilde. Bunun için yirmi santimlik bir çizgi aldım. Örtümün, masa örtümün dört bir kenarından bunu cetvelle yapabilirsiniz. Benim cetvelim yirmi santim eninde olduğu için benim için bu kolaylık oldu. E, isterseniz de mezuralarla noktalar alarak bu noktaları birleştirdiğinizde de aynı e, uygulamayı yapmış olacaksınız. yirmi santimlik her köşesi için, her kenarı için bu ölçüde bir iç hat oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu hat dantelimizin yerleştirileceği hat. Şimdi dantel yerleştirmede e, olmazsa olmaz bir kural vardır. Bunun e, hemen size açıklamasını yapmak istiyorum.
Şimdi dantel köşelerinin muntazam ve e, doğru döndürülebilmesi için, doğru katlanabilmesi için her köşede, her köşede dantel genişliğinin iki katı kadar fazlalık hesaplamanız gerekir. Dantel miktarınızı hesaplarken e, çizgimizin tamamının ölçüsü artı her bir köşe için dantel genişliğimizin iki katı. Yani benim on iki santim dantel genişliğim her bir köşe için yirmi dört santim yaklaşık fazlalık dantelimin olması gerekir. Bunu lütfen hesaba katmayı unutmayınız. Her dört köşe içinde aynı hesabı yapacağımıza göre yaklaşık bir metre sadece köşeler için dantelimizin fazla olması gerekli. Şimdi bir de böyle kavisli olan dantellerde köşelerin çalışılması biraz daha dikkat gerektiriyor. O yüzden şimdi ben sizlere bunun en rahat ya da en kolay nasıl çalışılabilir bunu izah etmek istiyorum. Her kenarda aldığımız çizginin, her bir kenarda aldığımız çizginin orta noktasını belirliyoruz arkadaşlar. Yani bu kaç santimse, çalıştığınız örtü kaç santimse, biz burada masa örtüsü çalışıyoruz ama farklı bir örtü de çalışabilirsiniz. Bu bütün çalışmalar için geçerli bir kural. Bu yüzden yapacağımız örtünün çizgisinin orta noktasını buluyoruz. Orta noktasına dantelimizin, bakın iki desenin yine orta noktası gelecek şekilde yerleştireceğiz ki köşelerde e, biz daha muntazam bir dönüş sağlayabilelim. Bu arada ne demiştim az önce? Köşede dantelimizin genişliği kadar fazlalık bırakmamız gerekiyor. Yani yaklaşık on iki santim fazlalık bırakarak şimdi kabaca şöyle bir tane iğne takıyorum buraya. Başlangıç yerimin belirlenmesi için. Daha sonra danteli rahat bir şekilde çizgi üzerine yerleştirip ortada işaretlediğim bu noktama geliyorum ve dantelimin her iki desenin tam orta noktasını bularak bu orta noktasını belirlediğim o e, işarete denk gelecek şekilde iğneliyorum. Şimdi arada kalan mesafeyi köşeye doğru giderek, ortadan köşeye doğru giderek Çizgimi dantelimde bulunan çizgiye çakıştırmayı hedefledim ben. Ee, sizler nasıl arzu ediyorsanız, e, tamamen uç kısma da yerleştirebilirsiniz veya daha aşağıda kumaşla aynı e, seviyede bitecek şekilde de e, hesaplayabilirsiniz. E, görüntü size e, nasıl hoş geliyorsa o şekilde yerleştirebilirsiniz. İğnelerimizi takarken kesinlikle dantelimizi gergin olarak e, yerleştirmiyoruz arkadaşlar. Gelişine göre rahat bir şekilde yerleştirirsek hiçbir sıkıntı yaşamayız. Bakın bu şekilde başlangıç köşemizden başlayarak şimdi devam edeceğiz. Çizgimizi takip ederek ben biraz kabaca iğneleyeceğim şimdi size köşeyi gösterebilmek için, ama sizler daha sık iğnelemenizi e, tavsiye ediyorum. Çünkü e, her iğnenin önemi büyük. Parçamız, çalıştığımız örtü büyük olduğu için arkadaşlar e, sık iğnelemenizde fayda var.